Öncelikle hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlere vermiş olduğum Türkçe ödevini hep beraber kontrol edelim. seksen beşinci sayfada bir metnimiz var. Öncelikle ben size bunu okuyayım. Dondurmacı amca. Dondurmacı Ahmet amca sokağın başında görünür görünmez bütün çocuklar ona doğru koşardık. Önce arabası, sonra kendisi görünürdü. Kırmızı beyaz çizgili arabası ve kocaman bir şemsiyesi vardı. Ahmet amca orta yaşlı ve tombuldu. Yaz aylarının en meşhur amcasıydı. Rengarenk tatlı mı tatlı dondurmaları vardı. Sıcak yaz günlerinde dondurmalarına doyum olmazdı. Ben en çok çilekli dondurma severdim. Ali böğürtlenli, Seda çikolatalı, Berra ise limonlu dondurma severdi. Ailemizden okul için aldığımız harçlıklardan mutlaka ayırıp dondurmamızı alırdık. Ahmet amca da alışmıştı. Hepimize, hepimize sormadan sevdiğimiz dondurmaları verirdi. Ahmet amca dondurmalarını keçi sütünden yapardı. Meyveleri her zaman taze ve doğal seçerdi. Bu yüzden en iyi ve lezzetli dondurmalar onundu. Büyüdüm ve artık sokakta yaşa büyüdüm ve artık o sokakta yaşamıyorum. Ama hala Ahmet amcanın dondurmalarının tadı damağımdadır. Ahmet amcayı ve dondurmalarını hiç unutmadım diyor. Şimdi gelelim seksen altıncı sayfadaki sorularımızı yanıtlayalım. Diyor ki aşağıdaki soruları cevaplayalım diyor. Birinci sorumuzu okuyorum. Dondurmacı Ahmet amca nasıl birisidir? Dondurmacı Ahmet amca nasıl birisiydi? Orta yaşlı ve tombul birisiydi. O zaman yazalım. Orta yaşlı ve tombul yazıyoruz. Bütün çocuklar neden dondurmacı Ahmet amcaya koşardı? Çünkü dondurmacı Ahmet amca yaz aylarının en meşhur amcası olduğu için ona koşuyorlarmış. Ahmet amcanın dondurmaları nasılmış? Rengarenk ve tatlı dondurmaları varmış. O yüzden rengarenk ve tatlı dondurmalar yazabilirsiniz çocuklar. Niçin en iyi ve lezzetli dondurmalar Ahmet amcanınmış? Çünkü Ahmet amca dondurmaları neyden yapıyordu? Keçi sütünden yapıyordu ve meyvelerini doğal seçiyordu. Dondurmalarını keçi sütünden yaparmış. Meyveleri her zaman taze ve doğal seçermiş yazabilirsiniz. Şimdi B'deki sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri metinden yararlanarak uygun kelimelerle tamamlayalım diyor. Şimdi bakalım ilkine. Nokta nokta çizgili arabası ve kocaman nokta nokta vardı. Ne yazacağız buraya? Kırmızı beyaz çizgili arabası ve kocaman bir şemsiyesi vardı yazacağız. İkinciye bakalım. Ben en çok nokta nokta dondurma severdim. Ben en çok çilekli dondurma severdim yazıyoruz.
Ali nokta nokta, Seda nokta nokta, Berra ise nokta nokta dondurma severdi. Ali böğürtlenli severdi çocuklar. Seda çikolatalı severdi. Berra ise limonlu dondurma severdi. O yüzden Ali böğürtlenli, Seda çikolatalı, Berra ise limonlu dondurma severdi yazıyoruz. Ailemizden okul için aldığımız nokta nokta mutlaka ayırıp nokta nokta alırdık. Ailemizden okul için aldığımız harçlıklardan mutlaka ayırıp dondurma alırdık yazıyoruz. Bakalım diğerini okuyalım. Ahmet amca dondurmalarını nokta nokta sütünden yapardı. Ne sütünden yapardı? Keçi sütünden yapardı. O yüzden keçi yazıyoruz. Meyveleri her zaman nokta nokta ve nokta nokta seçerdi. Meyveleri her zaman doğal ve taze seçerdi yazıyoruz. Meyveleri her zaman taze ve doğal seçerdi yazabilirsiniz çocuklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum dersinizi kontrol ettiğiniz için. Eğer ki yanlışınız varsa her zamanki gibi siliyorsunuz, muhakkak düzeltiyorsunuz. Ödevlerinizi yaptığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok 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 öpüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.